Eğer siz de F T X borsası gibi iflas haberlerinden bıktıysanız Bybit borsası tam sizlere göre. Bybit borsası hacim olarak dünyanın en iyi ilk on borsası arasında yer alıyor ve güvenceleri sonsuz. Sizler de eğer Bybit borsasında sıfır komisyonla spot işlemler yapmak istiyorsanız ve aynı şekilde vadeli işlemlerde yüzde kırk komisyon indirimi almak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında olan referans linkimle Bybit'e kaydolup bu indirimlerden yararlanıp ve aynı şekilde beş bin dolara yakın ödül havuzundan yararlanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bütün linkler mevcut. Arkadaşlar videoya başlamadan önce dün Düzce'de olan depremden etkilenen bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar bu grafik bizlere ne anlatıyor diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin'de yüklü miktarda olan madenci şirketlerin ne durumda olduğunu gösteriyor. Ve arkadaşlar bakın baktığımızda Nasdaq tarafında listelenen e, madenci şirketlerin hisse başına fiyatının bakın inanılmaz bir şekilde son aylarda özellikle iki bin yirmi ikiden sonra düştüğünü görüyoruz. Ve hatta birisinin iflas etmek üzere olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bu hangisi diye soracak olursanız bana Core Scientific diye adlandırılan şirket şu an eksi yüzde doksan sekizlik bir oranla fiyatlanmaya devam ediyor ve genel olarak ortalamaya baktığımızda yüzde seksen dokuz ila yüzde seksen sekiz arasında bir ortalamaya sahip olduğunu görüyoruz. Şirketlerin ekside olduğunu görüyoruz. Şimdi bu F T X iflası sonrasında bildiğiniz üzere piyasa inanılmaz bir şekilde manipülasyona uğramıştı ve düşmüştü. Eğer yarın bir gün bu madenci şirketlerinin de eğer iflas herhangi birinin bir iflas haberi çıkarsa bu bizlere tekrardan piyasada bir manipülasyon olabileceğini ne yazık ki gösteriyor arkadaşlar. Çünkü bakın şimdi sizlere önceden uyarıyorum. Yani burada madenci şirketlerin görünümü güzel gözükmüyor ve hatta birkaç tanesinin iflas etmek üzere olduğu düşünülüyor arkadaşlar. O yüzden burada dikkatli olalım. Her ne kadar piyasa evet düşüyor olsa bile biz buna karşı önlemimizi almamız lazım. Sizleri bu konuda önceden uyarmaya devam ediyorum. Ee, sizler de e, Nasdaq tarafına girip bu madenci şirketlerin Bitcoin tarafında e, hisselerini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bitcoin'de on beş bin beş yüz dolar seviyesiyle on altı bin dolar seviyesinde çok önemli bir alıcı bloğunun olduğunu ve fiyatın buradan sekme ihtimalinin olduğunu geçenki videolarımızda söylemiştik. Ve Bitcoin ne yaptı? Bakın yaklaşık on altı bin dolar seviyesiyle on beş bin beş yüz dolar seviyesi arasından tekrardan tepkisini aldı ve on altı bin beş yüz dolar seviyelerine kadar, hatta on altı bin sekiz yüz dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Bakın bu güzel bir tepki ama bunun devamını görmemiz için bizim Bitcoin'de on sekiz bin beş yüz dolar seviyesindeki satıcı bloğunu kırmamız lazım. Sizlere zaten kaç gündür bunu söylüyorum. Eğer Bitcoin'de bir yükseliş istiyorsak burada fiyatın on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde bir tutunulabilirlik yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın on beş bin beş yüz dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere en sonki videolarımda ne demiştim arkadaşlar? on beş bin dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve fiyatın o bölgeden bir sekme ihtimalinin olduğunu söylemiştik. Ki ısı haritalarında da bunu sizlerle birlikte desteklemiştim ve gördüğünüz üzere fiyatın on altı bin beş yüz dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim burada bakın tekrardan eğer Bitcoin'de kısa vadeli bu yükselişin uzun vadeli bir yükselişe bürünmesini istiyorsak, yani burada kısa vadede güçlü duran bu yapıyı uzun vadeye e, eşlemek istiyorsak burada fiyatın ilk başta on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru ben net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer Bitcoin o şekilde bir atılım gösterebilirse eğer on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun gelebileceğini ve bununla birlikte fiyatın tekrardan bir yirmi bir bin yirmi iki bin dolar denemesi yapabileceğini gösterir. Ama Bitcoin bunu hala yapabilmiş değil arkadaşlar. Ve bizim burada bakın tekrardan kesinlikle ve kesinlikle şu lokasyonu, yani on beş bin beş yüz dolar seviyesini kesinlikle kaybetmememiz lazım. Bakın eğer bu bölge tekrardan kaybedilirse Bitcoin tarafında bu ne yazık ki bizlere düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden burada on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde on beş bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar bizim Ethereum tarafında kesinlikle ve kesinlikle tekrardan şu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Yani bin yetmiş iki dolar seviyesinin altına doğru Ethereum tarafında tekrardan bir kırılım görmememiz lazım. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Altcoin'ler için önemli. Eğer Ethereum güçlü durursa altcoin'ler de güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve bizim burada Ethereum'da bin yetmiş iki dolar seviyesinin ben kesinlikle ve kesinlikle kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim tekrardan şu bölgenin üzerine doğru bin beş yüz dolar seviyesiyle bin dört yüz yetmiş dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer o şekilde bir atılım görürsek Ethereum tarafında bu bizlere yukarı yönlü momentumun Ethereum'da yaklaşık bin altı yüz elli dolar seviyelerine doğru devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada Ethereum tarafında bu önemli seviyeleri yakından takip ediyoruz. Çünkü Bitcoin ne kadar önemliyse açıkçası Ethereum'da altcoin'ler için o kadar önemli. O yüzden elinizde altcoin tutuyorsanız Ethereum'u da yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında yani A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S and P beş yüz endeksi bizler için neden önemli arkadaşlar? S and P beş yüz endeksi A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsayan endeks ve genel anlamda güçlü durursa eğer hem global piyasalar hem de kripto para piyasası güçlü durur arkadaşlar. Şimdi bizim burada S and P beş yüz endeksi tarafında bakın tekrardan üç bin altı yüz elli puan seviyesiyle üç bin beş yüz seksen puan seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Eğer bakın o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu S and P beş yüz endeksinin yani A B D piyasalarının bir düşüş gelebileceğini ve bununla birlikte global piyasaların da etkilenebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeyi yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve bizim aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer o şekilde bir atılım görürsek S and P beş yüz endeksi tarafında bu bizlere yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada S and P'de dört bin yüz ve dört bin iki yüz dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde üç bin altı yüz ve üç bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizler için neden önemli arkadaşlar? Dolar endeksi güçlü durursa genel anlamda A B D piyasaları ve global piyasalar zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa genel anlamda A B D piyasaları ve global piyasalar güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim burada bakın piyasaların genel anlamda rahatlamasını istiyorsak dolar endeksinde kesinlikle ve kesinlikle hani yüz dört puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz bizler için gayet pozitif karşılanır. Ama yüz dört puan seviyesinin altına doğru eğer, e, A B D dolar endeksi tarafında bir kırılım göremezsek işte bu bizler için pek pozitif bir durum olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden dolar endeksinde yüz dört puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yüz dokuz puan seviyesiyle yüz on puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında e, Forex kanalımın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.